Ha?
Boşayayım.
Aa tamam tamam güzel.
Evet.
Allah razı olsun Yusuf. Allah senden razı olsun diyorum bak. Allah senden yüz bin kere razı olsun. Gerçek söylüyorum bak. Allah razı olsun. Ben bir eşeklik yaptım, tamam.
Doğrusunu yaptın Yusuf. Doğrusunu yaptın. Doğrusunu yaptın. Doğrusunu yaptın yani. Yani o çocuk için zaten Yusuf yapıyor.
Evet. Evet.
Doğrusunu yaptın Yusuf.
Dünden bir laf dedim de biliyor musun sen?
Ne dedin?
Kafama taş düştü dedim ya.
Ne?
Kafama taş düştü dedim ya dünden.
Kafama taş düştü demiş.
Ha, e kafana dün dedin onu. Dün niye demedin de beni burada siniri? Ay Erdoğan da ağlıyor.
Yok.
Erdoğan ağlıyor.
Sevinçler abla.
Ay.
Sevinçler, inan yani.
Çocuk için. Kafama taş düştü dedin. E dün düştüm dedin.
Ee, dün dedim.
E dün deseydin boşanacağım tamam diye.
Yok. Son damla.
Hı?
Son damla.
Ay ben sana dedim sen zeki adamsın diye.
Son damla gelmiş bir de.
Taktikçi adam. Ne oldu? Geldik artık sonuna.
Ben inan yani, inan yani sevincimden havalara hopluyorum şu anda.
Ha?
İnan yani.
Vallahi o bebek için.
Aynen öyle.
Vallahi billahi o bebek için yani. O çocuk daha fazla sürünmesin.
Evet, sürünmesin ki soğukta gelir ki gelir ki de hastalanır.
Yani o çocuğun, çünkü daha gelişimi belki durdu. Bak şimdi o çocuğun daha iyi tedavi edilmesi lazım.
Allah sizden de razı olsun.
Şimdi o sarılık marılık şeyleri hani değil mi hocam?
Evet, testleri var, bir sürü aşıları var.
Bir sürü testi var, aşısı var.
Bir de prematüre doğmuş bir sürü zihinsel testi, aynı fiziksel testleri de yapılacak.
Evet. Evet.
Evet, evet. Ay ağlıyor ya. Ha?
Çok üzülü, çok üzüyoruz.
Hı?
Mutluluk gözyaşı bu da.
Oğlum için canımı veririm. Çocuklarım hep her zaman kıymetli benim yanımda. Her zaman. Ama bana işte diyorum ya ağır geliyor yani.
Ne ağır geldi? Ne?
Dünkü bir ifadeler çok ağır geldi.
Çünkü eşim, evet.
Ha, dün telefonda söylediklerimi.
Evet, çok ağır.
Ya şimdi bak ben sana diyorum ya, bilmiyorum doğru mu yalan mı? Ama yani herkes bir şeyler söyle, söyler yani. Anladın mı? Onu daha fazla şey yapma kafanda. Bilmiyorum yani. O mu sana ağır geldi yoksa şu an Yusuf'un boşanacağım artık demesi mi?
Ya onun, onun evet demesine de Allah razı olsun kendinden.
Ha?
Bak ben kendine eşeklik yaptım diyorum, hatamı kabul ediyorum ama yani artık yani bitsin diyor, uğraş yok. Niye çocuğu doktora götüremiyorum artık. İmdat dedim yani, imdat buram. Yapacak çarem kalmadı dedim yani. Adana Kozan gezdirmediğim yer kalmadı. Başvurmadığım yer sokak kalmadı.
Fatma?
Sütün gelmiyor mu hala Fatma ha?
Yok, gelmiyor.
Yine akşam o zaman yine bebe bisküvisi mi vereceksin?
Evet.
Aynen abla. Başka çaremiz yok yani.
Ya o çocuk tıkanmıyor mu peki ya?
Yok, biberona ıslatıp veriyoruz.
Yok o tıkanmada sıkıntı yok. Öyle şeyde sıkıntı yok da.
Biberona suyun içine.
Kakası ne yapıyor sıkıntı yok. Ha işte diyorum ya yaptıramadığımızı öyle bir, bir annelik yaptınız. Allah sizden razı olsun yani.
Evet.
Yani gezdirmediğim yer kalmadı o tedavisi için yaptıramadım.
Kan tahlilleri çıktı değil mi?
Onu işte sizden almıyor, almak istiyordum yani.
Ha, dur, akşam at, atacaklardı bana.
Evet.
Sonuçları atacağız dediler yani. İnşallah kan tahlilleri iyi gelir yani.
Allah sizden de razı olsun.
O zaman Yusuf, o zaman şimdi bugün Handan ablanın duruşmaları vardı. Ee, gelemedi. Tabii ki bu davayı Handan abla yürütecek. Handan abla o zaman yarın da gelirsiniz. Handan ablanın da huzurunda imzalar atılır. Öyle mi Yusuf? Tamam mı? Ay artık kararı kesin.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Evet, güzel oldu bu.
Allah sizden razı olsun.
Aynen öyle. Yusuf'u sonunda hani ikna ettik. Yusuf da artık son kararını açıkladı. Evet, boşanacağım dedi. Doğrusunu yaptın Yusuf. Çok çok doğrusunu yaptın. Ee, ben buradan tabii ki mesaj vermek istiyorum. Burada konuştuğumuz her şey, aldığımız her konu ve konuk. Ee, hep diyorlar ya böyle şeyler işte diyorlar kurgu mu diyorlar.
Keşke olmasaydı.
Onlar diyorlar yani keşke kurgu olsaydı yani, anladın mı?
Keşke olmasaydı. Yani gerçekten olmasaydı ama
Hani keşke ben buraya aldığım her şey efendim bu ülkede yaşananlar, bu ülkenin gerçekleri. Yani bu ülkede yaşadığımız olaylar, buradaki kişiler, olayların hepsi gerçektir. Hayal ürünü değildir. Bu memleketin olayları ve insanları. Bir kez daha altını çiziyorum. Daha ne konular var, daha ne olaylar var. Bilmediğiniz, benim bilip de buraya çıkarmadığım, yansıtmadığım ne olaylar var. Böyle odaya geliyorum, biz mesela bir sürü insanın başvurusu, şaka mı ya? Aa, Allah'ım deli mi? Aa, nasıl yani? Yani şu hareketi yapmaktan sonra diyorum ki Fulya hala niye şaşırıyorsun? Hani hepsi gerçek. Bir daha yani bu şeyleri sorup durmayın. Ama buradan da bir mesajımız olsun. Ee, şimdi insanlar beni de beni de eleştiriyorlar Erdoğan.
farkındayım.
Beni de eleştiriyorlar.
Farkındayım. Onu tutmadığın sana da var.
Beni de eleştiriyorlar.
Doğrudur.
Ya herkes herkesi eleştirebilir. Tabii ki seviyeli e, olmak suretiyle. Tanımıyor etmiyor. Adamın benimle alakalı hiçbir fikri yok. Benim geçtiğim yollardan geçmemiş. Hiçbir şeyimi bilmiyor. Araya tak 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 bir şey yazıyor.
Varsın desinler.
Ama aynen öyle diyorum.
Fulya abla. Varsın desinler.
Varsın desin diyorum. Ben beni biliyorum, Allah biliyor.
Bize varsın desinler. Aynen öyle. Aynen öyle.
Anladın mı? Çevrem biliyor. Dolayısıyla yani herkes her şeyi söyler. Ama sonuna kadar siz ilk geldiğiniz günden bu yana ben sizin durumunuzu e, yani çok eleştirdim ve e, ahlaki e, olmadığı için sonuna kadar eleştirdim ve bu olaylar geldiği sürece de eleştirmeye devam edeceğim.
Allah razı olsun. Allah yokluğunu vermesin.
Bu biz değiliz. Biz böyle olmamalıyız.
Tabii.
Biz böyle bir ülke olmamalıyız. Her şey çok dejenere hale gelmiş. Ahlaki değerler çöpe atılmış gibi. Herkes için söylemiyorum. Ama bu daha söylüyorum ya size, ne başvurular var ne olaylar var almadığımız.
Yani anlatabiliyor muyum? Daha neler var yani. Yapmayın kardeşim. Eğer ki evlendiğiniz kişiyi şahstan şiddet görüyorsanız ailenize gidin, önce polise gidin. Aileniz de belki hani çünkü öyle olaylar inanmadı diyor, annem diyor eve gönderdi diyor, babam şunu yaptı diyor. Polise gidin, susmayın. Şiddet görüyorsanız şiddetçi kocayı çekme kardeşim. Sana bir kere vurduysa bir daha vuracaktır diye bunu her defasında söylüyoruz. Eğer kocanızı sevmiyorsanız boşanmadan bir başkasına gitmeyin. Ondan çocuk dünyaya getirmeyin. Getirdiğiniz zaman işte bu olaylar yaşanıyor. Anlatabiliyor muyum? Bu da herkese bir mesaj olsun. Burada aldığımız şeyler, herkes otursun bir düşünsün evinde. Yapmayayım ya bak böyle olur. Eğer ben ondan boşanmadan çocuk doğurursam bak böyle böyle olur. Bak hepsi ders işte, örnek herkese. Bir şeyler çıkartın bu, buradaki olaylardan. Yusuf doğrusunu yaptı. Çok doğrusunu yaptı. Bir an önce boşan. Fatma da e, senin soyadını daha taşımaş, taşımasın. O çocuk da Erdoğan da alsın hemen kimliğini çıkartsın. Nikahınızı kıyın.
Tamam.
Acilen nikahınızı kıyın.
Zaten hayalimiz o zaten.
Ha, nikahsız da çocuğunuz var, öyle de oturmayın, yaşamayın.
Acil tarafından, çocuk için yani acil tarafından o.
Siz de bundan sonra yeni bir Fatma, sana da söylüyorum.
Tamam.
Vay ondan gittim, buna gittim, ona kaçtım, onu şimdi bu son, bunu daha çok seviyorum.
Yok artık.
Aklını başına al Fatma.
Yok bun, bundan ölümüm çıkar.
Aynen, sen anneni babanı da üzme. Kaç yaşında insanlar o insanlar. Günah yani.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Otur Erdoğan'a nikahını da kıy, çocuğunu da büyüt. Lütfen.
Tamam.
Boşanmadan da asla başka insana gitme, ondan çocuk mocuk, bu olaylar kapansın, tamam mı?
Tamam. Yok yok artık. Yok artık.
Tamam mı? Yusuf doğru bir karar verdin. Yarın Handan bak bak gerekeni yapacaktır. Boşanma davanız için dilekçeleri hazırlayacaktır. İmzaları atarsınız. Hadi alalım size.
Esra abla, Esra abla senden de benim bir ricam var.
Allah'a emanet olun. Hadi kalk Yusuf. Gel sen bu taraftan git. Yusuf, Yusuf gel.
Sen biraz bağır bununla.
Tamam.
Ona
Yardımcı oluruz
Hadi gel.
mücadele edersen sevinirim.
ona da değil mi Fulya?
Hadi ha?
Siniri çok bozuk, yardımcı olur musunuz diyor Fatma Hanım.
Onun
Tabii Esra hocam Fatma'ya ve Mustafa'ya da aynen öyle.
Ha.
Erdoğan'a da şey yapsın. Yusuf sen de böyle gel. Hani çok fazla karşılaşmayın çünkü.